Efendim abi. Ha? Ya işte Cuma'dan sonra dönme bir şey otururuz biraz sonra döneriz. Öncelikle hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar. Ee, Suriyeli sığınmacılı, sığınmacı kardeşlerimize e, Urfalılar gerçekten e, yoğun bir şekilde misafirperverliğini, kardeşliği, komşuluğu gösteriyorlar. Bu noktada bu, bu cesaretle biz de Türkiye Diyanet Vakfı ile beraber bir proje inşallah başlatıyoruz. Ee, Suriyeci sığınmacılara eğitim programı. Ee, bu kardeşlerimizin e, bu kardeşlerimizin e, inşallah e, Urfa'da kaldıkları sürece savaş bitimine kadar inşallah e, çocuklarının e, eğitimine e, inşallah e, iyi bir şekilde e, bu arayı kapatabilmeleri adı altında bir eğitim programı düzenledik. E, Suriyeli vatandaşlarımızın çocukları katılacak. Suriyeli öğretmenler dersleri verecek inşallah. Bamya Suyu Kur'an kursumuzda on sınıflık bir e, ders müfredatıyla inşallah başlıyoruz. E, Suriyeli öğretmenleri önümüzdeki hafta seçerek e, bu civarda da, yani müftülüğümüzün civarında e, Suriyeli kardeşlerimizi davet ediyoruz. Ve böylelikle inşallah e, önümüzdeki hafta başlayacağız. Ne gibi çalışmalar yaptık? Önce e, koordinasyon ekipleri kurduk e, müftülüğümüzce. E, bu işin daha iyi yürütülebilmesi adı altında. Türkiye Diyanet Vakfı yetkilileri e, geldiler. Bamya Suyu Kur'an kursumuzu e, seçtik. E, orada on sınıflık bir yerimiz var. Sınıflarımızı inşallah otuzar kişilik düzenlemeyi düşünüyoruz. E, sabah e, grubu bir üç yüz kişi, öğleden sonra da üç yüz kişi civarında ol, olarak bir altı yüz civarında öğrenciye hizmet etmek istiyoruz. Rabbim inşallah e, güzel bir şekilde e, hizmet etmeyi nasip etsin. E, yoğunluk olursa Eyyubiye tarafında da bir Kur'an kursumuzu inşallah buna e, ayırarak inşallah orada da bir yapmayı düşünüyoruz. Ama şimdi Bamya Suyu'nda başlamayı düşünüyoruz. E, Bamya Suyu da Kur'an kursumuzda hemen müftülüğümüzün hemen yakınında bir üç yüz beş yüz metre uza-, uzağında. E, böylelikle de şimdiden hayırlı olsun diyorum. Rabbim inşallah güzel bir şekilde hizmet edebilmeyi nasip ve müyesser etsin.